Evet arkadaşlar, temel bir basit eşitsizlik sorusuyla beraberiz. Bu soruda çarpma veya bölme işlemlerinde eşitsizliğin yön değiştirip değiştirmeme durumunu inceleyeceğiz. Bakıyorum A sayısı eksi 1 ile 0 arasında, yani negatif bir sayı. B sayısı 0 ile 1 arasında pozitif, C sayısı 1 ile 2 arasında ve D sayısı 2 ile 3 arasında, bunlar da birer pozitif sayı. Birinci öncülüme bakıyorum. A çarpı B büyüktür A ifadesi. Her iki tarafı A'ya bölersem A ifadesi negatif bir sayı olduğu için eşitsizlik yön değiştirecek. A'ya böldüm B kaldı, A'ya böldüm 1 kaldı. Eşitsizlik yön değiştirdi. Yani B ifadesi 1'den küçük. Hemen bakıyorum. Evet, B ifadesi 0 ile 1 arasında, yani 1'den küçük. O zaman birinci önermemiz doğru. İkincisine bakalım. B çarpı C büyüktür C ifadesi diyor. Her iki tarafı C'ye bölüyorum ve C sayısı pozitif bir sayı olduğu için eşitsizlik yön değiştirmeyecek. C'ye böldüm B kaldı, C'ye böldüm 1 oluştu ve eşitsizlik yön değiştirmedi. Burada da B ifadesi 1'den büyük diyor ama B ifadesi 0 ile 1 arasında, yani 1'den küçük bir sayı ki zaten az önce 1'den küçük olduğunu bulmuştuk. O zaman ikinci öncülüm gitti. Gelelim üçüncü öncülümüze. Ne diyor? C çarpı D büyüktür D. Her iki tarafı D'ye bölüyorum ve D sayısı pozitif bir sayı olduğu için eşitsizlik yön değiştirmeyecek. D'ye böldüm C kaldı, D'ye böldüm 1 oluştu ve eşitsizlik yön değiştirmedi. Yani C ifadesi 1'den büyük. Evet, C ifadesi 1 ile 2 arasında ve 1'den büyük bir sayı. O zaman üçüncü öncülümüz de doğru olacak. Bu durumda 1 ve 3, yani B seçeneği doğru yanıtımız oldu. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.